Parasal sıkılaştırma adımları konut sektörünü vurdu. Ekonomi yönetimi enflasyonla mücadele için bu yola başvurdu. Merkez Bankası ard arda faiz artışları yaptı. Bu durum konut kredilerine de yansıyınca dar ve orta gelirli ev alma hayalinden iyice uzaklaştı. Bankalar ortalama 2 milyon liralık konut kredisine 120 ay vadeye 63.075 lirayla 106.612 lira arasında aylık taksit alıyor. Toplam geri ödemede 10 yıl sonunda 7.589.615 lirayla 12.804.583 lira arasında değişiyor. Banka 1. Konut kredi tutarı 2 milyon lira. Aylık faiz oranı %3,07. Toplam ödeme 7.589.615 lira. Aylık taksit tutarı 120 ay 63.075 lira. Banka 2. Konut kredisi tutarı 2 milyon lira. Aylık faiz oranı %5,32. Toplam ödeme 12.804.583 lira. Aylık taksit tutarı 120 ay 106.612 lira. Maliyet artışlarıyla birlikte son 2 yılda konut sektöründe yaşanan astronomik fiyat artışları üretim tarafında da ciddi sorunlara yol açtı. Müteahhitler, ev yapsak da satılmayacak tedirginliğiyle dar ve orta gelirli gruba yönelik konut üretimini ötelemeyi tercih etti.